Milli Eğitim Bakanlığı'na ayrılan 1 trilyon 452 milyar liralık dev bütçeye rağmen devlet okullarında öğrenciler hala sabun, temizlik malzemesi, hatta soba yakacağı bulmakta zorlanıyor. Buna karşın TÜGVA gibi vakıflar kış dönemi vakıf okulu adı altında buz pateni, yüzme havuzu, 3D yazıcı ve gezilerle dolu bir etkinlikler düzenliyorlar. Peki bu vakıf bu imkanları hangi kaynakla sağlıyor? Bu kadar büyük bütçelere nasıl ulaşıyor ve hangi denetim mekanizmasıyla faaliyet yürütüyor? Devletin kendi okullarına 1 lira dahi bulmakta zorlandığı bu dönemde bu vakıfların böylesine geniş imkanlara sahip olması toplumun her kesiminde haklı bir sorgulamayı beraberinde getiriyor. Kendisi adeta milli eğitimin üzerinde konumlandıran ve çocuklara kendi ideolojik anlayışına göre yön vermeye çalışan bu yapıların amacı nedir? Unutulmamalıdır ki milletin vergileri ayrıcalıklı vakıflara, tarikatlara değil, devletin kendi okullarına,